Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Kasım haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor? Bunlardan söz edelim biraz. Aslına bakarsanız hani haftayı genel olarak yorumlamak gerekirse Kasım ayının önceki haftalarıyla kıyasladığım zaman nispeten daha sakin, biraz daha rahat geçebilecek enerjilerin olduğu bir haftaymış gibi duruyor. Umuyorum da öyle olur. Çünkü hepimizin ihtiyacı var. Oldukça yoğun ve yorgun hissettiğimiz bir dönemden geçiyoruz. Biraz böyle bu haftaki astrolojik göstergeler diyor ki hani biraz böyle bir dur, bir es ver, bir sindir, bir işte hani içselleştir gelişmeleri, ondan sonra tekrar devam edelim diyor. Sanki böyle bir mola verdiğimiz bir haftaymış gibi duruyor aslında. Ee, neler var bu hafta genelinde? Ee, haftaya damgasını vuran etkileşim elbette Güneş ve Merkür'ün burç değiştirmesi arkadaşlar. Güneş yirmi iki Kasım tarihinde Yay burcuna geçiş yapıyor ve bir ay boyunca bu alanda kalacak. Merkür ise çarşamba günü o da Yay burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. O da on üç Aralık tarihine kadar Yay burcunda kalacak. Sizin adınıza güzel bir gelişme. Çünkü Yay burcu sizin adınıza ev, aile yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını ve gündemlerini ifade eden alanınız. İki gezegenin birden bu alana geçiş yapıyor olması arkadaşlar gerçekten mevcutta yaşamış olduğunuz yeri değiştirmeyi planlıyorsanız, belki emlak alım satımla alakalı konularınız var, gayrimenkul almak istiyorsunuz veya satmak istiyorsunuz veya belki iş veya kariyer gündeminden çok sıkıldınız, artık şehir değiştirmek istiyorsunuz, mevcut şart ve koşullarınızı daha da iyileştirmek istiyorsunuz, evinizde belki bir takım değişikliklere gideceksiniz, eşya alacaksınız, tadilat yaptıracaksınız. Bu tarz planlamalarınızı, e, uygulamalarınızı hem Güneş'in hem Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İşin içerisinde kariyer gündeminiz de var. Belki bu süre zarfı içerisinde işiniz, kariyerinizle ilgili pozitif yönlü gelişmeler söz konusu olabilir. Belki negatif yönlü gelişmeler de söz konusu olabilir. Ona bağlı olarak mevcutta yaşamış olduğunuz yeri değiştirme konusu da biraz ağır basacakmış gibi duruyor. Bunun yanı sıra evlilik planları arkadaşlar, yani evlenmekle alakalı olan konular, belki hayatınızda birisi var, onunla hayatınızı birleştirmek ve hani başka bir eve çıkalım, artık yeni bir yaşam kuruyorum ben temaları da gene burada ağır basabilir. Hem Güneş'in hem Merkür'ün bu alanda ilerleyecek olması sizinle bu, size bununla ilgili de hani atılacak imzaları, artık farklı bir alanda ilerlemek, farklı bir yola çıkmak durumunu aslında yansıtabilir gibi duruyor. Hafta sonuna geldiğim zamansa cumartesi günü Satürn'ün Şiron'la pozitif etkileşimi var. Bu aslında Satürn Kova burcunda içinde bulunduğumuz dönem, yani sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanınız. Şiron ise Koç burcunda, burası da ortaklaşa kazanç alanı, üçüncü şahıslardan size gelen paraları gösteriyor. Yani aslında bu pozitif etkiyle birlikte iş yerinizde mevcut bir takım değişiklikler, yeni bir takım yapılanmalar size pozitif yönlü destek sağlayabilir ve finansal anlamda gelirlerinizi artırabilir yönünde belki yorumlayabiliriz. Belki kendi işinizi yapacaksınız, bir ortak arıyorsunuz, bu ortağı bulacaksınız ve bu sayede e, kazançlarınızı biraz daha arttırma fırsatıyla karşılaşacaksınız. Veya biraz önce söylediğim gibi belki evleniyorsunuz. Dolayısıyla eşiniz, partnerinizin de <clears throat> Gelirleri artık ev ekonomisine katkı sağlayacağı için parasal anlamda da biraz daha rahatlama durumu söz konusu olacak ve belki yaşadığınız yeri buna bağlı olarak değiştirme kararı alacaksınız diyebiliriz. Velhasıl hani haftalık gelişmeler bu şekilde arkadaşlar. Ee, özellikle hani bir bütün halinde yorumlarsak zaten zorlu bir Kasım ayından çıktık. Ee, önümüzde bir Aralık ayı var ve bir sonraki haftaya Aralık'ın ilk haftasında Yay burcunda bir de güneş tutulması yaşayacağız. İşte o süreç içerisindeki bu hafta e, aslında bir es verdik, bir mola verdik ve hani bu e, güneş tutulması öncesinde hani bitirmemiz, finalize etmemiz gereken konularla alakalı olarak bize fırsatları sunacak. Biraz daha böyle hani mevcut şartlara adaptasyon anlamında biraz daha nefes almamızı sağlayacak gibi duruyor diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Başak Burçları.